Aziz kardeşim, Yüce Rabbimiz Kerim kitabında şer gördükleriniz hakkınızda hayır olabilir buyurmaktadır. Hazreti Ömer der ki, ister hoşuma gitsin, ister gitmesin. Hangi hal üzere sabahlarsam sabahlayayım benim için fark etmez. Çünkü ben hayrın hoşuma gidende mi yoksa gitmeyende mi olduğunu bilmiyorum. İnsanlar uykudadır ve ölünce uyanacaklardır. Olumsuz görünümlü birçok olayın neticesi, tabiri, açılımı ve arka planı oldukça güzel olabilir. Ama halen rüyada olduğumuz ve bu dünyanın etkisi altında yaşamaya devam ettiğimiz için bu güzellikleri şimdilerde fark edememekteyiz. Hazreti Mevlana Mesnevisinde şu hikayeyi anlatır. Bir süvari atına binmiş gidiyordu. Uyumakta olan bir adamın ağzına bir yılanın girmek üzere olduğunu fark etti. Yılana mani olmak için atını hızlıca sürdü fakat yetişemedi. Yılan uyuyan adamın ağzına kaçmıştı. Süvari adamı uyandırdı, sırtına birkaç topuz vurarak adamı ağaçlara doğru kovaladı. Ağaçların altında çürük elmalar vardı. Süvari onları yemesi için adamı zorladı. Adam yememek için direndi, yalvardı, yakardı. Fakat nafile. Süvari adamın üstüne hücum ederek elmaları ona zorla yedirdi. Sonra da atıyla peşine düşerek adamı kovalamaya başladı. Adam güneşin sıcağı altında bir taraftan koşuyor, bir taraftan da beddualar ediyordu. Nihayet yoruldu ve yere yığıldı. Midesi bulandı. Ve oturduğu yerde yediklerini çıkarmaya başladı. Çıkardıkları arasında o siyah yılanı görünce bu işin sebebini ve süvarinin kendisine düşman değil dost olduğunu anladı. Yaptığı beddualardan pişman olarak ona dualar etmeye başladı. İşte değerli kardeşim, insanın musibetler karşısındaki durumu da böyledir. Kaderimiz süvari, musibetlerimiz ise daha büyüklerinden kurtulmamız için bize zorla yedirilen o çürük elmalar gibidir.